Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Minecraft'ta tarla ve tarlaya ekim videosu var sizlerle. Arkadaşlar şimdi size malzeme olarak bir tane huş ağacı odunu, üç tane istediğiniz gibi tohum, bir tane çim blok, bir tane altın kürek, yani küre altın elmas fark etmez, bir tane de altın çapa, aynı gibi. Şimdi arkadaşlar ilk başta böyle etrafını şu huş ağacı odunuyla istediğiniz odunla yapabilirsiniz. Ben huş ağacını seçtim. Böyle böyle şey diyoruz. Yalnız ben bir tane malzeme unuttum, özür dilerim. Bir tane buradan su alacağız bir de. Arkadaşlar. Şöyle şöyle etrafını kare bir şekilde kapatıyoruz. Arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Ben şöyle hemen kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoya 20 like gelirse köy setlerini vereceğim. Arkadaşlar yani arkadaşlar siz çim blok yerine toprak da kullanabilirsiniz. Şimdi ben toprak da kullanabiliriz ama ben çim bloğu tercih ettim. Hemen elime o geldi orada. Hemen şunları koyayım. Ha. Arkadaşlar bunları bu arada ben şu an sayısız yapıyorum. Bunların arasına arkadaşlar böyle yani bir blok bırakacaksınız. Veya iki blok. Ben iki blok bırakacağım. İki blok daha da güzel olur. Hem çabuk şeyler olur. Şöyle ikili ikili hemen koyalım. Şunları da sökeyim de arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi şuralara suları koyacağız. İlk baş suları koymamız gerekiyor. Dolduralım arkadaşlar. Oy. Dere gibi götürecekti beni su.
Suları böyle böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada ben şu an Minecraft çekiyorum. Yani istediğiniz bir oyun olursa onlar da bana yorumlara yazın. İstediğiniz bir oyunu ilgili bir video atarım ben. Arkadaşlar tamam ya. Yeter. Şimdi şu altın çapa ile arkadaşlar bunların üstüne teker teker basıyoruz. Şunlar bir dakika olmasını onların bekleyene kadar ben bir yapayım bunları. Ha arkadaşlar şu daha da kahverengi onun gibi olacak hepsi. Öyle ekebilirsiniz. Böyle de ekebilirsiniz ama ay, suyumuza girmiş bizim. Bozdu benim yaptığımı ya. Teker teker yapıyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar biraz bu zor olabilir ama ekiminde bir şey yok. Şöyle arkadaşlar şu tohumu böyle üstüne basıyorsunuz, ekiliyor. Şöyle şöyle basalım şimdi teker teker. Bu arada patates falan da ekebiliyorsunuz. Mesela gerçek hayat oynuyorsanız bu Minecraft'ı patates tüccar diye bir şey kurabilirsiniz. Şunları hemen arkadaşlar, tavuk benim yanıma gelmek istiyor. <laughs> Şöyle şöyle arkadaşlar koyalım. Arkadaşlar şimdi böyle oldu. Böyle bir tane tarlanız oluyor. Yalnız bunu siz büyük de yapabilirsiniz. Ben şimdilik küçük yaptım. Arkadaşlar bu videoya eğer ki 20 like gelirse, bu videoya 20 like gelirse sizinle beraber bir şehir kurup ve çekiliş yapmayı düşünüyorum. O çekilişte de arkadaşlar bir tane takipçime istediği bir tane evi vereceğim Minecraft'ta. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olup her attığım videoya like atmak, böyle çekilişimize katılabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar diğer videoda. Evet, tavukçuklara bak.